Londra'da gerçekleşen en heyecanlı etkinlikleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz sayın seyirciler. Bu hafta da sizlere Londra Klasik Araba Fuarı'ndan sesleniyorum. İzliyoruz. on sekiz yirmi bir Şubat tarihleri arasında gerçekleşen London Classic Car Show, yani Londra Klasik Araba Fuarı'ndayız sayın seyirciler ve bu ikon arabaları sizlerle paylaşmak için buradayız. Bakalım kimlerle tanışacağız, hangi arabaları göreceğiz. iki yüz elliden fazla araba markasının tanıtıldığı fuarda dünyaca ünlü araba yarışı şampiyonları da bulunuyor. Özel dizayn edilmiş parkurda arabaları sadece uyur halde değil, sürülürken de izlemek mümkün. Dünyanın en hızlı, en pahalı, en şaşalı ve en retro arabalarını görmek isteyen binlerce araba tutkunu bu hafta sonu Londra'da buluştu. Ferrari'ler, Aston Martin'ler ve Jaguar'lar sadece bakmanız için değil, aynı zamanda satın almanız için sergileniyor. Değerli izleyiciler, Klasik Araba Fuarı'ndayız ve şu an yanımda gördüğünüz bu şahane motosikletle ilgili bilgileri uzmanımızdan alacağız. First of all, um, what's your name?
My name's Russell.
And tell us a little bit about this motorbike.
This motorbike is a nineteen fifty-five Model D Lambretta, all done out in, uh, copper and chrome and aluminium, and just done to show the public what you can do with a classic vehicle.
Nice. And if we wanted to buy this, can we?
Yes, this, this vehicle's up for sale for ten thousand pounds at the moment, and it's fully running.
Yeah. on bin pound'a bu güzel motosiklete sahip olabiliyorsunuz sayın seyirciler. And um, what's the brand?
I mean, the brand is Lambretta, that is the make of the vehicle, so, um, that is why in its day it was an aircraft manufacturer that actually made this bike, um, and that's why there is an aeroplane motif on the front.
Very interesting. Thank you very much for your time.
Pleasure.
Ajans Britanya bu sene bu can alıcı fuardan renkli kareleri ekranlarınıza getirdi. Siz de bir araba tutkunuysanız gelecek sene London Classic Car Show'u ziyaret edebilirsiniz. Ajans Britanya son hız devam ediyor.